Başvurulardaki düşüklükten bahsetmiştik. Dolayısıyla İstanbul'daki kentsel dönüşüm, Sayın Bakan'ın da işaret ettiği gibi şunun da altını çizelim. Bu önemli bir nokta aslında. Diyor ki Sayın Özhaseki İstanbul'la özel yasadan söz ederken üçte iki yerine yüzde elli hususunda ısrar edeceğim. Kentsel dönüşüme girmesi için hak sahiplerinin yarısı evet derse bu işe başlayabiliriz. Bu konuda da ciddi anlamda sıkıntılar var. Kimisi yaptırmak istiyor, kimisi kentsel dönüşüme girmek istemiyor, kimisi müteahhitin verdiği işte süreden rahatsız, metrekareden rahatsız. Dolayısıyla beş senede dönüşür mü İstanbul?
Efendim Gülden Hanım şöyle, tabii ki bütün planlama ve koordinasyon sağlıklı bir şekilde sahaya uygulanabilir şekilde bu işin taraflarıyla birlikte planlanırsa uygulanır. Fakat bu haliyle mümkün değil. Çünkü burada ciddi manada bir planlama eksikliği görüyorum. Nedir? Bu işin zaten bu kadar büyük depremden hasar almamızın en büyük sebebi kıymetli hocamız da arz etti. Diğer konuklar da üzerine duruyor. Bu zamana kadar sağlıksız zeminlerde, fay hatlarında, yumuşak alüvyon arazide kat kat yapıların yapılması. Maalesef işte şu anda bu yayın anında bile Malatya'daki depremin olduğu bölge Yeşilyurt, hatta Bostanlık diye geçiyor. Bostanlık Mahallesi ki biz depremden sonra gittik, gezdik, gördük o bölgeyi. Adı Bostanlık olduğu, alüvyal toprağın olduğu bir alanda maalesef on on beş katlı yapılar yapıldı. Dolayısıyla on on beş katlı yapıların yapılması hem bu noktada Malatya'daki belki ağır hasarlı yapıların yüzde yetmişi de burada oluştu. Hem ciddi bir hasar oluşumu oluyor hem de e, dar bir alanda toplu konut yapı şeklinde olduğu için on on beş kat çok büyük hasar oluşturuyor. Yani adet bazında. Ne oldu? yüz bin konutun yaklaşık yetmiş bin konutu o bahsettiğimiz ilçede ağır hasar aldı. Dolayısıyla bu hem vatandaşın üzerine de ciddi bir külfet hem de kamuya ciddi bir külfet. Şimdi İstanbul özeline dönersek maalesef e, burada belediyelerin de hantal kalması noktasında ciddi bir sorun var. Şimdi teknik olarak bakalım biraz müsaadenizle.
Tabii.
Ne diyoruz? İşte İstanbul'un bir kısmı işte dere yatağına yakın yapılaşmış, bir kısım uygun zeminde değil. E bu ne demek teknik olarak? Şu demek. E, hocamız da, e, Nihat hocamız da e, işaret etti. E, parsel bazlı değil, ada bazlı, belki bölge bazlı bir planlama gerektiriyor. Yani neden? Mevcut yapı eğer kim çürük bir zemin üzerindeyse, dere yatağına yakınsa, deprem risk haritasının yaklaşık üzerinden gidiyorsa bu bölgesel planlamada demek ki oraya yeniden imar vermemek lazım. Yani oraya hiç imar vermemek lazım. Orayı imara kapatmak lazım. Peki İstanbul'daki ilçe belediyelerin veya büyükşehir belediyelerin bu noktada imara kapattığı bir alan var mı? Ben hiç duymadım.
Bu ne demek hiç duymadıysam? Demek ki böyle bir planlama yok. İki, rezerv alanları kıymetli ve doğru ama özellikle Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, bakanlık bünyesinin gücü buna yeter. Biraz da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin gücü yeter. Hemen yarından itibaren yirmi bin, otuz bin, kırk bin konut şeklinde bütçesel imkan ne el veriyorsa hemen hiçbir şey beklemeden e, toplu konut olarak bir hamle yapılması lazım. Bu neden yapılması lazım? Çünkü yarın öbür gün siz hadi buyur vatandaşa diyorsunuz ki işte sen üçte iki çoğunluğu bile aramana gerek yok, yüzde elli yeter. Yeter de yüzde elli o yetkinlikle o vatandaş o binayı yıktığı zaman İstanbul'da ortalama en düşük kira yirmi yirmi beş bin lira olmuş. Devlet olarak bu kirasını verebilecek misin? Yok, ben beş bin lira veririm. Sen beş bin lira verirsin de vatandaş yirmi beş otuz bin liradan aşağıya bulamayacak. Dolayısıyla en azından bu rezerv alana bu zamana kadar başlayıp yapılma imkanı olsaydı rezerv alan geçici olarak vatandaşın kendi iradesiyle kentsel dönüşüm yaptığı yerleri en azından geçici olarak kullanma imkanı olabilir. Veya imara kapattığınız alanlarla ilgili vatandaşa kalıcı olarak tercih ettiğinde tahsis edebilirsiniz. Dolayısıyla geçecek gerçekten bir dakikamız yok. beş yılı olarak değerlendirmiyorum. Sadece şunu şöyle teknik olarak değerlendirebiliriz. İstanbul'da şu anda işte yaklaşık bir milyon iki yüz bin civarında bir konutun deprem risk kuşağında riskli olduğunu görüyoruz. Bu şu demektir. Ne kadar konut yaparsak o kadar riskimizi azaltırız. Örneğin bir yıl içerisinde dört yüz bin yaparsak bu riski yaklaşık yüzde kırk civarında, otuz beş civarında azaltmış oluruz. Bunu böyle yorumlarım. Ama buradan özellikle Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bu noktada bir koordinasyon gayreti var ama belediyelerin de bu noktada ciddi olarak elini taşın altına koyması lazım. Bütün samimiyetimle söylüyorum, vicdanımla söylüyorum. Asla siyasetle alakalı söylemiyorum. Ama kardeşim Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı pozisyonunda hadi bir seçim süreci vardı. Geziyordun İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı. Ama dur işte şehrinde hala basında görüyoruz. İşte Tunceli'de hala görüyoruz. Başka bir yerde hala görüyoruz. Başka bir yerde.